Merhabalar, öncelikle fuara ve standımıza hoş geldiniz. Bu sene Konya Makine Teknolojileri Fuarı bizim de katılımcısı olduğumuz bir fuar. Yüksek bir beklentiyle girdik. Fuar genel olarak katılımcı olarak güzel geçiyor aslında, iyi geçiyor. Beklentilerimizi karşılıyor. Yani şu ortamda birazcık beklentiyi düşük tutarak girdiğimiz bir fuardı ama fuarın bugününde bile gayet güzel bir katılımcıyla karşı karşıyayız diyebiliriz. Robomax sektöründe döküm taşlama robotlarıyla ön plana çıkan, sonrasında kaynak ve CNC besleme ve özel üretim makineleriyle ön plana çıkan bir firma. Yenilik olarak bu fuarda neleri sergiledik? CNC besleme robotlarımızdaki yeni yükleme ünitelerini, sistemin daha stabil çalışması için yapılan Ar-Ge ve otomasyon çalışmalarını sergileme fırsatımız oldu. Tabii bunun yanında döküm taşlama robotumuzda yaptığımız iyileştirmeleri sergiledik. Teknolojinin her sene geçen gün değiştiği bu ortamda bizler de üretimini yaptığımız makinaların daha üst segmente çıkmasını, daha teknolojik yatırımlar ve makineler haline gelmesini destekleyecek Ar-Ge çalışmaları tabii ki yapıyoruz. Bu fuarda da bunları sergilemeye çalışıyoruz. Robomax genellikle kurulum yaptığı müşteriler ve onların referanslarıyla ilerleyen bir firma. Yeni müşteri portföylerine de bu tarz fuarlarda ulaşabiliyoruz. Bizler genellikle bir kurduğumuz yere ikinci, üçüncü, dördüncü sistemi nasıl kurarız? Müşterinin robot ihtiyaçları, otomasyon gereksinimlerini tam kapasitesiyle nasıl dolduracağımızı düşünen bir firmayız. Bu nedenle her sene evet portföyümüze bir %15-20 civarında yeni müşteri eklenmekte. Bunlar da fuarlar gibi, reklam çalışmaları gibi hamlelerle müşteri portföyümüze dahil olmaktadır. Endüstri 4.0'ın sanayiye hakim olduğu bu dünyada bizler de teknolojiyi takip ediyoruz. Sektörümüzde neler yapılıyor, neleri geliştirebiliriz, Ar-Ge çalışmalarımızı ne yöne yönlendirmemiz gerekiyor gibi hamlelerimizi yapıyoruz. Eskiden teknolojik hamleler biraz daha zaman alıyordu ama çağımızda bilgisayar ortamında, yapay zekanın olduğu bu ortamda artık teknoloji çok hızlı bir şekilde ilerlemekte ve biz de bu ilerleyişte teknolojinin gerisinde kalmamak için yoğun çaba sarf etmekteyiz. Bu konuda nasıl hamleler yapıyoruz? Pazarda değişen yatırımlar nedir? Pazarda değişen sistemler nedir? Bizim makinelerimiz, rakiplerimiz neler yapıyor? Kendi makinelerimize neler katabiliriz? Özellikle müşterilerimizden aldığımız geri bildirimleri kulağımıza küpe yaparak sistemlerimizdeki iyileştirmeleri yapmaktayız. Yapmaya da devam edeceğiz. Zaten şu çağda ve teknoloji ortamında kendinizi yenilemiyorsanız otomatikman sistemin dışında kalıyorsunuz diyebilirim. Robomax kurulduğu günden beri hızlı büyüyen bir firma işin açıkçası. Biz bu büyümeyi ne kadar yavaşlatmaya da çalışsak Teknoloji ve ekonominin, endüstrinin ihtiyaçlarını karşılamada robot firmaları ülkemizdeki artışı karşılayamadığı için mecburen hızlı büyüyor. Bütün robot firmaları hızlı büyüyor. Bizler de bu büyüme içerisindeki payımızı aldık. Gelecekle ilgili planlarımızda büyümeyi birazcık daha stabil hale getirip yapmış olduğumuz makinelerin daha da gelişimini sağlayarak mevcut müşteri portföyümüzü ivmelenmeyi takip ederek daha sakin bir hale getirmeyi planlıyoruz işin açıkçası. Esasen ilk 5 yılımızda büyüme hızımızı tamamladık. Bundan sonraki süreçte de sektörün bize olan ihtiyacına karşılık yine büyüyeceğiz ama birazcık daha yaptığımız makinelerde Ar-Ge yatırımları ve iyileştirmelere yönelik hamleler yapmayı planlıyoruz. Tabii buna uygun kadro yapısı, ihtiyacımız olan yere personel takviyesi, kurulumu devam eden sistemlerin fabrikalardaki genişlemesine oranla yer ihtiyacımızı karşılıyoruz.